Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz. Ee, size bugün Free Crypto Rewards e, adlı sitede yapabileceğiniz bir tekliften bahsedeceğim. Oyun oynayarak e, yaklaşık bir ayda kırk dolara kadar kazanmanız mümkün. Bir aydan uzun da sürebilir teklifi tamamlamanız, ancak e, kırk dört dolar da az bir para değil. Doların artışını göz önüne aldığımız zaman e, hatırı sayılır bir gelir elde etmeniz mümkün. E, bu sadece tek bir oyundan bahsediyorum. Oyunun adı Mafia City arkadaşlar. Şimdi Mafia City'de toplam sekiz güzellik açtığınız zaman toplam kırk dört, e, şu oyun içi almayı yapmadığınızı düşünsek kırk üç dolar gibi bir miktar e, kazanmanız mümkün. Buraya kadar gelmeseniz bile yaklaşık bir on on beş doları, e, şu beş, e, beş güzellik toplam on dokuzuncu seviyede bunu bir ayda çok rahat yaparsınız. E, ben oyun içinde de tekrardan göstereceğim. E, bir ayda yaklaşık on on iki dolar sadece bu oyunu oynayarak kazanmanız mümkün. Ben yaklaşık toplam bir aydır bu sitede teklifleri ve anketleri yapıyorum. Bir ayda otuz dolar gibi bir miktar birikti. Bence gayet e, ek gelir için, işte öğrenciler için, öğrenci arkadaşlar için veya ek gelir arayan insanlar için güzel bir miktar olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi kısaca oyunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu oyunda e, şehir kuruyorsunuz. Bir mafya e, lideri oluyorsunuz. Askerleriniz oluyor. Kaynaklarınız oluyor. E, bu kaynakları, kaynak binalarını yükseltmeniz lazım. İlk başta kaynak binalarını yükselttikten sonra e, önemli olan sizin şu e, villanız. Villayı on dokuz dediğim gibi on dokuz seviyeye yükselttiğiniz zaman beş tane güzellik kilidini açıyorsunuz. E, toplamda
Boss, your four o'clock just canceled and Boss, boss, nothing can't be discussed in bed.
sekiz güzellik açtığınız zaman, ben de şu an üç tanesi açık.
Don't you agree, boss?
Bu on altıncı seviyeye geldiği zaman dördüncüsü açılacak. on dokuzuncu seviyeye geldiği zaman da beşinci güzelliğin kilidi açılıyor. Burada on on iki dolar civarı bir miktar geliyor arkadaşlar. Ee, şimdi çeşitli etkinliklerden ve aile binası on altıncı seviyede açılıyor. Oradan da bir iki güzellik açarsanız yaklaşık yirmi otuz dolarları çok rahat e, bir ayda alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyunda öncelikle yapmanız gereken e, kaynakları elde etmek arkadaşlar. Oyun içinde sürekli eğer e, yapılan etkinlikleri takip ederseniz günde birkaç saat oyunda aktif olmanız gerekiyor. Günde bir iki saatinizi oyuna ayırmanız gerekiyor. Oyundaki etkinlikleri tamamladığınız zaman buralardan gelen hızlandırmalarla e, ve malzemelerle oyunda ilerlemeniz daha hızlı olabiliyor arkadaşlar. Bu günlük ödülleri sürekli her gün yapmaya çalışın. E, bu yeraltı e, dünyasının büyüme fonu var. Mesela bunu yapın ve burada e, mesela bu hız paketi veriyor. Bunları yaptığınız zaman bu hız paketiyle binalarınızı daha hızlı yükseltebilirsiniz. Ve villanızı yükselttiğiniz için güzelliklerin kilidini açmanızda e, daha kolay olacaktır. Bu kaynak binalarını sürekli toplayın. Binanız saldırıya uğrarsa, e, şehriniz saldırıya uğrarsa buralardan e, kaynaklarınız çalınabilir arkadaşlar. E, oyunda bir tek bir diğer önemli olan e, on dördüncü seviyedeydi sanırım. Fidanlık açılıyor. Buradan her gün e, fidan ekmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, günlük tohum, tohum deposu var. Günlük buradan tohum ücretsiz size veriyor. Oradan gelen tohumları buraya ekiyorsunuz. Çiçek deposu diyor. Buradan çiçekleri sattıktan sonra fidanlık mağazasından buradan kaynak ve hızlandırma. Bir de şu sekiz saatlik inşaat işçileri kuponu var. Bunu günlük bir tane alabiliyorsunuz. Bunu her gün mutlaka alın. Çünkü inşi-, ikinci bir inşaat işçisine sürekli ihtiyacınız olacak. Ee, daha hızlı gelişebilmek için. Ee, oyun kısaca bu şekilde arkadaşlar. Ee, burada askerleri eğitiyorsunuz. Ee, motorlu grup kampı, işte keskin nişancı. Burada çok fazla asker eğitmeyin. Ee, siz, e, buraların seviyesini yükselttikçe daha yüksek askerler elde edebiliyorsunuz. Ee, seviyeyi yükselttikten sonra asker basarsanız kay-, bu askerler de, e, paraları, parayla çalıştığı için, para tükettiği için kaynaklarınızın hızlı tükenmesine yol açabilir. Bu arada bu kapıya gelen güzellikleri, e, tıklayarak bunlar geldiği zaman hızlandırma, e, ve kaynak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları da oyunda aktif olduğunuz süre boyunca yapmanızı öneririm.
Bu aile binası on altıncı seviyede açılıyor. Oradan aile güzelliğini açabilirsiniz. Ee, bir aile şey güzellik etkinliği oluyor ama ne zaman denk gelir bilemiyorum. Bana henüz açılmadı. Onu da buradaki altınları başka bir şeye harcamayın arkadaşlar. Buradan altınları biriktirin. O, o etkinlik açıldığı zaman o etkinliği tamamlamak için e, çalışırsanız dediğim gibi beş oradan, iki de oradan yedi güzelliği açmanız gayet mümkün. E, oyun kısaca bu şekilde arkadaşlar. E, yorumlarda oyun hakkında sorular sorabilirsiniz. E, elimden geldiği kadar, bildiğim kadarıyla cevap vermeye çalışırım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.